Selamlar millet, ben Efe. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale'de tekrardan beraberiz ve bugün ne yapıyoruz? Bugün benden mezarlıklı cadı evrimli bir deste istediniz. Ben de size bunu buldum ve bunun videosunu çekeceğiz. Bir önceki cadı evrim videosu bir tık dandik olduğu gibi hissettim. Lan deste nereye gitti oğlum? Deste kaybol, bir dakika. Heh. O yüzden tekrardan bir cadı evrimini oynamak istiyoruz. Geçenki videoda yeterince cadı evriminin gücünü test edemedik ve hasta olduğum için birkaç gün video atamadık. Üstüne lig günlerinde atamadık. Onlar da kötü oldu bizim için. Şimdi 4 iksir değerinde olduğu için böyle biraz daha dikkatli oynamamız gerekiyor. Şimdi şövalye şövalye buz ruhu geldi. Ne bekleyeceğiz acaba? Burada ne beklememiz gerekiyor? Şöyle bir cadı attım sol tarafa binici atsın diye. Prenses geldi. Ne alaka ya? Cadı evrimi oynadığım sırada karşımıza gelebilecek en normal rakip. Gerçekten en normal rakip diyebiliriz ama şöyle prensese korumaları attık. İkinciyi de sallayacak mı? Sallayamadı. Güzel. Tomruğunu aldık. Köprüden atıcı bir mezarlık <laughs> denesek mi? Biraz riskli mi? Roket attı, onu attı, bunu attı lan. Deneyelim, ne kaybederiz ya. Attık hemen mezarlığı. Gizli Tesla koydu. <clears throat> Evet. Biraz zor bir oyun olacak gibi duruyor. Duruyor. Evet. Harbi. Beyit atması karşımıza kötü oldu. Zehirimiz yok. Mezarlık oynuyoruz ama dondurmamız var. Ya hemen hemen aynı şey zaten. Fakat şimdi bu prensesi o kuleye çekmemi. Oo. Hayır. Ana kule aktivasyon denedim fakat cadı şövalye döner diye düşündüm öncesinde. Yapma oğlum onu ya. Ya var ya. Geçenki oyunda da yemin ederim geçenki videoda da anti attıydı. Yine anti atıyor. Abi bir sal. Bir içerik üretelim ya. Bir içerik üretelim. Başka hiçbir şey istemiyorum. Al sonra 20 maç üst üste git bana anti at da. Şu içerikte güzel maçlar atayım bana yeter ya. Allah Allah lan Supercell var ya. O ofisi basacağız illa. O illa o ofisi basacağız. Cehennem ejderhası mesela şu an o kadar gereksiz kalacak ki bize. Supercell laf atacağım diye 2x'i de kaçırdık. Çok kötü oldu şu an. Roketi yok. Onu biliyoruz. Hemen şuradan atıcının arkasını toplayalım. Şöyle cadı atalım şu noktaya. Prenses şöyle çeksek acaba diyorum atıcı vurur mu? Vurabilir. Şöyle de bir korumalar atalım. Tamam, düştü o. Sol taraf sağ taraf hiç fark etmez derken şuraya bir atıcı bıraktık. En kötü cadının iskeletleriyle oynayabiliriz. Şu şekilde bir dondurma atacağım. Yetişti mi? Yetişti, cadı ölmedi diyecektim. Bir tane oradan buz ruhu atladı ve cadıyı öldürdü. Gayet güzel diyebiliriz. Büyümüz yok. Gayet yine güzel bir oyun.
Harbi zor oyun. Şu noktada şöyle bir cadı bırakmak istedim. Roket atacaksa en azından kuleye vuramasın. Şu iskeletlerin şurada düşmesi lazım. Tamam, gayet güzel. Buraya büyük ihtimal roket atacak. Şu prensesi hızlıca indirelim roket düşmeden. Lan oğlum, prenses de düşmedi. Aha, yorucu bir oyun. Ana kule aktivasyonu da yapamadık. Harbi yorucu bir oyun yani. Harbiden yorucu bir oyun. Karşımıza böyle gelebilecek en andaki adam gelmesi sinir bozucu denebilir. En azından roketi sağ tarafa atmaması için şu noktadan cadı atıp ondan sonra rokete eğer cadıya atarsa şunları şöyle topladık. Ana kuleyi açtık ama çok geç yani. Ana kule bitti mi oyun? Oha, buz ruhu ne vurdu oğlum? Lan buz ruhu vurmadı mı? Evrimli buz ruhu. 200 vurdu kuleye. Vay be. Oğlum harbi vay be. Harbi vay be yani. Harbi vay be. Ya şu ilk maçtan bize şöyle adam atma da biz bir hani cadı evrimini bir oynayalım. Oo, bu arada çok iyi oldu şunu atması. Bir tane daha gelir mi ondan? Güzel olsun, enti. Yani şu cadı evrimini bir yorumlayayım, bir oynayayım, bir hareket etsin. 5 adım atmasın da hani şu köprüyü bir geçsin de neler yapabiliyor bir görelim tarzında bir şeyler yapmak istiyorum. Şimdi bu rakibin de yıldırım olduğuna %100 eminim. %100 eminim. Hatta şöyle bir şuradan cadı atmak istedim, tamam mı? Normalde oraya şövalye atarım da. Önüne de şövalye atacağım. Yıldırımı yoksa da bu adamın valkürü vardır. İzliyoruz. Yine bir beyit deste, aynen. Gayet güzel. Aha. Vallahi yani. Neyse, sakin oynayalım. Sırf o yıldırım veya valkürü görmek için çok iksir harcadık. Bu noktada prensi atabileceğimiz iksir abi çok iyi. Çok severim ben böyle oyunları. Cehennem ejderhamız varken elektro ejderhası olması, rakibin üstüne korumalar da varken güzel denk geldi. Yani bari onlar tek yiyeydi de 15 level değil ya kasırga. O yüzden tek yemediler. Ha, böyle bir şeyler mi atacaksın sürekli ya? Abi senle mi uğraş? Lan niye bildirim geldi oğlum? Uçak modunu aldım. Instagram'ı susturdum. Daha nasıl bildirim gelebiliyor? Sırf video bölünmesin diye. Ama bizim şeyin YouTube kanalının Instagram hesabına geldiyse orayı susturmalıydık ya. Asıl orayı susturmamız gerekiyor. Benim ana hesap zaten yazan neden yok. Mantıklı olmadı orayı susturmamız. Neyse. Şimdi Valkür'ü vardı. Cadıyı bıraktık da çok geç bıraktık. Umarım cadı orada düşmez derken tamam, sıkıntı. Ya çarpması var. Neyse, cadı düşmeyecek orada. Oo, keşke düşseydi yani. Korumamız var. O cadıyı orada her türlü koruyabiliriz. Korumamız diyorum. Dondu ama böyle koruyamayız. Valkür olduğunu unuttuk. Güzel oyun abi. Güzel oyun. Güzel oyun. Güzel oyun. Severiz.
Severiz ya. Şimdi ona da elektro ejderha atacaksın. Ya evrimli at var at. Onlar ne? Onlar ne? O çapulcuları bize atıyorsun ya. Şu 3 tane çapulcu bizim o koskoca cehennem ejderhasını öldürebiliyor ya bak. O oyunun çok garip bir yanları var. Bu oyunu oynamanız bir tık tehlikeli olabilir o yüzden. Evrimli şövalye ilerliyor. Yalnız bu noktada evrimli bak ya. İyi, çok iyisin. Elektro ejderha cadının içinden geçebilir diyordum tam. Geldi abi ya. Abi bizi bir sal ya. Bizi bir Supercell ekibi. Abi bizi bir sal. Bize bir dokunma ya. Ya biz hiç rakip anti olamayacak mıyız bu oyunda? Bir de PES alıyoruz hani para veriyor. Anla, paramızla rezil oluyoruz hesabı oluyor. Anladın mı yani? Supercell ekibi. Anlatabildim mi yani? Oha! Oha! Oğlum Tomruk ne vurdu cadı ya? Tamam, hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı. Hala bu oyunu kazanabilir. Hala mezarlığı çıkartmadık elimizden. Allah'ım kafayı yiyeceğim. <clears throat> Geçenki videodan ne farkı kaldı diye soracak oluyorsunuz şu an büyük ihtimal ki hakkınız, sormak hakkınız. Hiçbir farka kalmadı çünkü ben her içerik çekmek istediğimde karşımıza bir anti geliyor. O yüzden dediğim gibi hiçbir farkı kalmamış oluyor. Şu şekilde rakibi toplayıp ondan sonra şu noktaya da bir dondurmayı attığımız zaman şuraya bir de korumalar yetişirse cadı ölmeden oyun bitti ya. Rezil bir oyun ya. Vallahi rezil bir oyun ya. Vallahi rezil bir oyun ya. Atacağız. Burada mezarlığı koymak zorundayız. Aa, evrimli elektro ejderha. Düş bari orada. Düş orada. Düş orada. Düş orada. Çarpması da var ya. Ama güzel demeye çıkardık. Uf. Tamam. 40 saniyemiz var. Heyecan yapıp elinden prensi çıkardı. Tekrardan bir elektro ejderha geliyor. Ama şu noktada Valkür at abi, evrimli Valkür. Evrimli Valkür abi. Bu destenin Musa'sı olabilir bu evrimli Valkür var ya. Harbi bu destenin Musa'sı gibi bir şey ya. 15 level şeyi de attı. Tek de yemiyor onlar. Gayet güzel. Lan şu oyunu var ya, şu oyunu ucu ucuna kaybediyoruz ya bak. Şuradan bir atıcı atacağım hemen. Lan şu cadı bir arkaya düşmedi be. Bir arkaya düşmedi. Hadi. At evrimli elektro ejderhanı. Çok güzel.
Kurtarmadı hocam. Kurtarmadı. Kurtarmadı. Yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Evrimli elektro ejderha var. İskelet ordusu var. Çarpma tomruk var. Bir de sanki bana 500 bin kupada oynuyoruz. Nihai şampiyon 50 bin madalyada oynuyormuşuz gibi rakibin emoji sallaması ayrı bir komik. Bak Dart Goblin'i, Valkür, İskelet ordusu, tomruk, çarpma, Goblin ne o mızrak atıyor. Kesin kasabada oturuyor. Mızrak atıyor. Bu kim? Bir dakika bir içerik çıkarayım. Sonra VS'mizi atalım. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Beni bir salın hocam. Bir dakika. Şu içeriği bir çıkaralım. Temizinden. Şimdi gayet relax bir şekilde. Rakibin yine bize anti olduğunu kanıtlayabilirim. Fakat cadıyı harcamamıza hiç gerek yok. Şövalye mezarlık dondurma yapacağım diyecektim. İşte tam bu noktada bir şeylerin farkına varıyor muyuz? Tomruk geldi. Şöyle yapacağım. Atıcıya vurmasın. Özelliğini basacaktır. Aynen. Cadı ilerle, koş koş koş. Oh oh koş kanka koş. En önden, en önden bayrak salla, tamam mı? En önden git, bayrağı salla gel. Top koyacak şimdi de. İskelet attı. Bizim karakterler çok saftirik. <laughs> Ya da bu işte bir iş var hocam. Ben anlamam. Bunlar anakuleye mi çekseydik keşke? Aman. Ya oynama hevesinin içinden geçince böyle Supercell düşünmeden oynamak zorunda kalıyorsun ya. Ama güzel bir hata yaptı. Tomruk ve şeyin özelliğine bastı. Bu noktada mezarlığı direktmen çıkarabiliriz. İskeletlerin ölmesi cadının açısından o çok güzel. <laughs> Damage yemiyorlar. Bir şey bekliyorum. Bir şey atsın. Donduracağım. Tamam. Güzel. Cadıya yine can gitti. Oğlum iyi vurdu. Bak şimdi işte tam bu noktada evrimli cadının gücünün şeyini anladık. Güzel. Bu gayet güçlü. Mezarlıkla OP oluyor. Fakat şöyle Supercell'in gazabına uğradığınız zaman birazcık andakide kalabiliyoruz. Cehennem ejderhası yine çok bir işe yaramayacak ama atacağım. Hani rakip tırsın. Tırsın diye attım tamamen yani. Rakibin gözünü korkutmak için. Cadıyı yine çok ileriden attık. Ben bu cadının çok hızlı koştuğunu unutuyorum. Böyle depar atıyor ya. Maraton koşuyor sanki bana. Güzel haber. Yerden bir bildirim geliyor.
Adam ikinci şeyi döndürdü yalnız hocam. Adam neydi lan bu? Paket döndürdü iki tane. Atıcıyı yine bir bırakmayalım. Domuzcuk atacaktır büyük ihtimal kraliçenin önüne. Yapmaya da bilir derken yaptı. Ana kule açmaya gerek yok. Atıcı hepsini halleder. Atıcı baba be. Şu adamın ihtişamlığı daha hiçbir şeyde görülmemiş. Bizim kanalın PP'sinin neden atıcı olduğunu herkes şu an fark etmiştir diye umuyorum. Bu arada burada oyunu kazanmış bulunmaktayız. Gereksiz bir atak yaptı rakip. Ama evrimli buz ruhu sayesinde, yoksa dondurmayı da çok kötü attık. Nasıl öyle elim kaydı anlamadım. Fakat yine de iskeletler vurmayı başardı. Topu da alabilseydik oyunu burada winliyorduk işte. İşte oyunu o winlediğimiz nokta olabilirdi. Bu sefer biz antiyiz. Çok şanslıyız yani. Anti olmak da istemiyorum. Hayır yani çekişmeli olsun yine kafi. Geçen el mesela rakip biz anti olmasına rağmen o kadar hızlı oynadı ki 5 dakika sürdü oyun. Bu arada burada atıcım yok. Hızlı döndürmüş domuzcukları. Eğer dondurma atmasaydık bir felaketin önüne geçtik diyebiliriz bu noktada. 3x'e gireceğiz. Kraliçe özelliği bizi bir tık bitirmiş olabilir ama yani burada da oyunun bittiğini varsayıyorum. Korumalar ve dondurmayla birkaç iskelet rahatlıkla kuleye aldı. İşte cadı evriminin gücünü tam olarak bu noktada test etmiş bulunmaktayız. Daha fazla bir maç atmak istemiyorum. Klasik sırayla 3 maç attık. Çünkü hani farklı bir deste oynuyoruz. Gidiyor bize antin kuntin şeyler atıyor. Bu arada şurada söylemeyi unuttum. Ücretsiz kule görünümü var. Bunu almayı unutmayın. Bir şeylere tıkladık yine. Şuna gittik. 1 milyon altın harcadık. Level basamıyoruz şey. Bu ne oğlum? Level basamıyoruz. Bir şey yapamıyoruz. Evet. Cadı evrimini güzel bir şekilde test etmiş bulunduk. Onun dışında diyeceğim bir şey yok. Kendinize iyi bakın. Video hoşunuza gittiyse videoyu beğenebilir ve kanalda hoşunuza gittiyse kanala abone olabilirsiniz. O zaman görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.